Merhaba, ben Serdar Kuzuloğlu. 1995 yılından bugüne Türkiye ve dünyadaki büyük dönüşümleri ve trendleri an be an takip ediyor ve birçok farklı mecra üstünden konuyla ilgili kişi ve kurumlara aktarıyorum. İzini sürdüğüm birçok başlık ve onlara bağlı sektör var. Bir kısmının yolu sıkça birbiriyle kesişiyor ve istisnasız hepsi teknolojik gelişmelerin etkisiyle neredeyse her an yeni bir dönüşüme sahne oluyor. Heyecanla takip ettiğim bu başlıklardan birine odaklanarak ne demek istediğimi özetlemeye çalışayım. Sosyal medya hesaplarımızda kendilerimize ait dünyalar kurguladığımız, hakikati dahi sorguladığımız bir dönemde alternatif bir yaşam formu olarak Metaverse'ün gündeme gelişi çok da şaşırtıcı değil. Peki gündemde kendine bunca yer bulan, adı bu kadar sık anılan Metaverse tam olarak nedir? Sanal arazi satan platformlar mı? Sanal gerçeklik kasklarıyla tecrübe ettiğimiz bir gerçeklik mi? Hepsi ve fazlası. Web teknolojilerinin blok zincir ve kripto paraların olanaklarıyla birleşiminden doğan merkeziyetsiz Metaverse ütopyası ticaretten sanata pek çok alanda yepyeni bir dönem vaat ediyor. Bu düzenin pek konuşulmayan ancak çok daha büyük dönüşüme gebe ayağıysa DAO adıyla da anılan merkeziyetsiz otonom oluşumlar. Daha şeffaf, ölçülebilir ve hiyerarşiden uzak ve ölçeklenebilir kurumsal organizasyonların yapı taşı olarak da düşünebiliriz. Metaverse başlığında bireylerden kurumlara pek çok değişime sahne olacak bu heyecan verici dönüşümün ayrıntılarına değiniyorum.